Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzda, TikTok'ta pazarlama ve reklamcılık faaliyetlerinizi geliştirmenize yardımcı olabilecek TikTok ajans kodları hakkında konuşacağız.
Bax da baxışa bax. Kobradır qaqa.
TikTok ajans kodu nedir? TikTok ajans kodu, TikTok'un bir içerik üreticisi ajansıyla çalışmanıza olanak tanıyan yirmi dört saatlik geçici bir koddur. Ajans, bu kodu kullanarak TikTok hesabınıza davet gönderir ve hesabınızın ajansa katılım için uygun olup olmadığını değerlendirir. Ajans kodu ile neler yapabilirsiniz? Ajans, TikTok hesabınızın reklam ve pazarlama faaliyetlerini yönetmenize yardımcı olabilir. Hedef kitlenize daha iyi ulaşmak için içerik stratejileri geliştirebilirler. Hesabınızın büyümesini ve etkileşim oranlarını artırmak için çalışmalar yapabilirler. TikTok'un platform içi araçlarına ve kaynaklarına erişmenizi sağlayabilirler. Bir ajansa TikTok ajans kodunuzu verdiğinizde bütün yetkiyi vermiş olur musunuz? Hayır, bir ajansa TikTok ajans kodunuzu verdiğinizde bütün yetkiyi vermiş olmazsınız. Ajanslar, hesabınız üzerinde tam yetkiye sahip değildir. Yalnızca, reklam oluşturma ve yönetme, içerik analizi yapma ve raporlama gibi belirli yetkilere sahiptir. Ancak, ajansa hesabınıza erişim izni verdiğinizi unutmayın. Bu nedenle, güvenilir bir ajans seçmeniz ve ajansla sözleşme imzalamanız önemlidir. Sözleşmede, ajansın hangi yetkilere sahip olacağını ve ne tür hizmetler sunacağını açıkça belirtmelisiniz. Bir ajansa TikTok ajans kodunuzu vermenin faydaları ve zararları nelerdir? Faydaları: zaman ve emek tasarrufu, daha iyi sonuçlar, genişletilmiş erişim, uzman desteği. Zararları: güvenlik riskleri, maliyet, kontrol kaybı. Sonuç olarak, TikTok ajans kodları, TikTok'ta pazarlama ve reklamcılık faaliyetlerinizi geliştirmenize yardımcı olabilecek faydalı bir araç olabilir. Ancak, bir ajansa kodunuzu vermeden önce faydalarını ve zararlarını dikkatlice değerlendirmeniz ve güvenilir bir ajans seçmeniz önemlidir. Dikkat edilmesi gerekenler: Ajansın deneyimli ve güvenilir olduğundan emin olun. Referanslarını kontrol edin ve geçmişte yaptıkları çalışmaları inceleyin. Ajansla sözleşme imzalayın. Ajansla ne tür hizmetler sunacağını, ücretlendirmeyi ve çalışma şartlarını açıkça belirten bir sözleşme imzalayın. Hesabınızın kontrolünü elinizde tutun. Ajansa hesabınız üzerinde tam yetki vermeyin. Şifrenizi asla paylaşmayın ve ajansın faaliyetlerini düzenli olarak takip edin. Umarım bu bilgiler TikTok ajans kodları hakkında size genel bir fikir vermiştir. Yorumlarda aklınıza takılan her türlü soruyu sorabilirsiniz. Ayrıca, TikTok Reklam Yöneticisi Yardım Merkezi, ads nokta tiktok nokta com bağlantısı. TikTok Ajans Ortağı Programı, business nokta tiktok nokta com bağlantısı. Sosyal Medya Uzmanları Derneği, w w w nokta udemy nokta com bağlantısı. Dijital Pazarlama Derneği, dijital pazarlama dernegi nokta com bağlantısı. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın.